Ben bunu size getirdim. Bunun ismi ne Ramazan? Klinder. Klinder mi? E. o ne demek? Hangi sinekler? <laughs> <laughs> gel buraya gel. Gel bana anlat ne demek o bilmiyorum nasıl yiyeceğim bunu. Bunu nasıl yiyeceğim ben? Nasıl ekmek yiyorsun öyle ye. <laughs> tamam da bunun ismi ne ve neyden yapılıyor? Hmm. Ben yapmıyorum. Ben yapıyorum. Ay, ay, Sen kim, ya, yapıyor? kim yapıyor? Anne yapıyor. Hadi kalk bir Şefika, Şefika. Bu nasıl yapılıyor Şefika? Ya anne, hani inek doğum yapıyor ya. Yani. Hı hı. İşte onun sütünden yapıyor. Hı. Hani bu kalender. Hı. Hani inek yani doğum yapıyor. Hı. Hani sütünü işte çok veriyor ya. Hı yani, hı. Onu da yapıyoruz. Hı hı. He, bezeklerden de yapıyoruz. Hı hı. Ha, ben benim müzik, müzik, Keçi. müzik, müzik, gibi müzik, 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 o müzik, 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 boynuzları. müzik, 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 müzik,